Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün özel bir video çekiyorum. Çünkü ya ben harika bir şey izledim. Uzun zamandır ya bu kadar keyif aldığımı düşünmüyorum. Yani arkadaşımla beraber gittik sinemada. Ya IMAX'te izlenir. Çünkü inanılmaz güzel bir görsel şöleni vardı. Ya ben Spider-Man fanı olduğumu söylemiştim. Ama yani filmleri falan çok ruhsuzdu Marvel'ın yaptığı. Ama Spider-Man Across the Spider-Verse cidden çok güzeldi. Ben bugün bu filmi öveceğim arkadaşlar. İlk filmi de çok güzeldi. Ben ilk filmini de bayağı beğenmiştim ama bu kadar gazlanmamıştım. Yani ilk filmini de izledim. Görseller çok güzeldi. Her şey çok akıcı, çok iyiydi. Ama bu ikinci filmi yani ilk filminin üzerine de katmış. Yani bayağı bir şey. Yani ya, anlatması çok şey ya. Ben bu arada spoilerlı konuşacağım. Yani izlemediyseniz bu videoyu daha sonra da izleyebilirsiniz. Ya da derseniz ki abi Marvel benim ya da Spider-Man benim sikimde değil, ben dinlerim. Dinleyin o zaman. Ha dinleyin. Bu arada yani ben bunların açıklamasını yapmak istedim. Ya girerken de şunu demem gerekiyor. Benim en iyi izlediğim ya film, animasyon işlerinden birisi çizgi roman. Öncelikle bunu söyleyeyim ya, çünkü inanılmaz bir görsel efektler kullanmışlar. Renkler çok güzel. Yani karakterlerin anlatımı çok iyi. Yani mesela Miles'tan tut, ilk filmde Gwen'in anlatımı bu kadar yoktu. Yani Gwen'i de karakter olarak kısa anlatıyorlardı ama bu filmde daha fazla rolü var ilk filme göre. Ya buradaki akış ya beni en çok çekenlerden biri. Ya abi bu renk skalaları beni bitirdi yani. Ben film boyunca sanki penisim sertleşiyormuş gibi bir şey hissettim. Ben ne zaman güzel bir şeyler izlesem, hoşuma giden bir şeyler, penisim sertleşir arkadaşlar. Ve bu sanat için geçerlidir. Ya renk skalaları çok güzel. Miles'ın evrenindeyken renkler farklı. İşte Gwen'in evrenindeyken renkler farklı oluyor. Bir de duygu geçişleri de farklı. Gwen ne zaman bir duygusal bir şey olsa böyle işte duvardan bir renk akışı falan geçiyor. Ya inanılmaz iyiydi. Ben karakterleri çok sevdim. Bu arada filmde benim gördüğüm salonda da arkada konuşan insanlar oluyordu. Mesela Spot karakterini yeni bir karakter olarak millet algılamış ama Spot eski bir karakter. Spider-Man çizgi romanında da çıkıyordu. Animated serisinde de vardı. Ben ona delik adam diyordum.
Ama hikaye aslında hikayesinde değişiklikler var ama base alınışı aynı. Çünkü Spot gerçekten Kingpin'in yanında çalışan bir profesör. Ama eşiyle beraber bir iş yapıyordu diye hatırlıyorum animated serisinde. Çizgi romandaysa tek başına yapıyordu. Yani tek başına Spot oluyordu. Gayet güzeldi. Yani Spot karakteri hiç gözüm... Yani mesela bana bir film çekecek, ya bir Spider-Man filmi çekse hangi kahramanı, yani villain'i kullanmak istersin, kötü karakteri? Spot aklıma gelmezdi. Yani çünkü şeyi düştüm ben. Yani Spot gerçekten bu Spider-Verse için, çünkü bir zamanda yolculuktur, bir işte yani gücü gerçekten inanılmaz Spot'un. Ve burayı o kadar güzel yedirmişler ki benim çok hoşuma gitti. Ya ben filme coştum arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Normalde ben hiç video çekmezdim. İlk filmde bu kadar coşmadım. Ve ilk filmin de üstüne koydu yani. Bayağı ilk film de çok güzeldi. Anlatımı da çok iyiydi. Bu ikinci film de aktı gitti. Ya tek şey oldu. <clears throat> Durun bir dakika. O kadar konuştum ki sesimi mi kaybediyorum ha? Ya ben şiddetle öneriyorum. Yani eğer böyle görsel bir şölen izlemek istiyorsanız gidin. Ya bu arada fantastik bir şeyler seviyorsanız bu film size uygundur. Çünkü ben etrafımda, ya bizim toplumda şey çok azdır. Hayal gücü çocuksu görünür. Ve ben bunu söylemek zorundayım yani. Yani bu inanılmaz bir görsel şölen var. Ve ben bu animasyon tekniğini az çok YouTube'daki skeçlerinden öğrenmeye çalıştım. Ya kısa kısa videolar vardı. İlk başta 3D üzerinden gidip sonra painting yapılıyor. Sonra çizgi roman inklenmesi tarzında 3 ya da 4 aşamadan geçiyor. Ve inanılmaz yoğun bir şey. Mesela ben bir Türkiye'de hayatta böyle bir iş görmek çok zor. Ya bence imkansız <laughs> diyeceğim ama yok ya, bazı stüdyolar yapabilir. Çünkü Kötü Kedi Şerafettin gerçekten güzel bir animasyondu. Benim hoşuma giden en büyük iş oydu. Onun yanı sıra TRT'de gene böyle animasyonu gönül vermiş bir iki işe şahit olmuştum. Ama onun dışındakilerin çoğunluğu yani yapalım da bitsin tarzı işlerdi. Yani ilk başta belki bir güzel bir iş olarak çıkmak istiyor da ben neden bunu memleket meselesine getirdim ki? Bu arada Spider-Verse'de inanılmaz çok güzel karakterler göreceksiniz. Benim izlediğim eski Spider-Man animated serilerinde karakterleri gördüm. Çizgi romanda gördüğüm karakterleri gördüm. Bilmediğim karakterleri gördüm. Ben mesela Hope'u bilmiyordum. Hope diye bir tane punkçı, anarşist bir karakter geliyor Spider-Man.
Yani o karakter inanılmaz keyifliydi. Yani izlerken bayağı eğlendim. Yani diğer Spider-Man'lerden daha farklı bir karakterdi. Ama yani filmin içinde aslında çok fazla Spider-Man var. Eski animated serilerin Spider-Man'leri de geliyor. Filmlerin Spider-Man'lerinden de sahneler görüyorsun. Yani tüm evreni aslında bir araya topluyor. Bir de burada şöyle bir yanlış olduğunu düşünüyorum. 2099 Spider-Man'i işte Miguel'in olduğu bizim aslında burada kötü karakter olarak lansman ediliyor gibi geldi bana. Aslında kötü bir karakter değil de amacı farklı. İnsanlar onu ilk başlarda benim gördüğüm vampir sanıyor. Ya aslında Miguel vampir değil. Çünkü onun 2099 Spider-Man'inde aslında o örümcek ısırığıyla Spider-Man olmuyor. Örümcek DNA'sı enjekte ediyordu kendine. Bu yüzden %30'u muydu, %50'si mi ne örümcek oluyor. Aslında örümceğin yani örümcek adamdan daha fazla örümcek o karakter. O vampir gibi dişlerin olma sebebi de aslında bir örümcek ısırığı yapabiliyor, zehirleyebiliyor karşısındakini. Aslında kan emmiyor. Ama bir vampir olarak lansman edilmesi de bana normal geliyor. Çünkü yani 2009 2000 ulan bak seneyi unuttuk be. Artık o senelere de yaklaşıyoruz. 2099'daki Spider-Man çizgi romanını bilmiyorsanız tabii ki farklı gelir. Aslında bir oyun serisinde tekrar çıkmıştı bu. Oyunun ismini tam hatırlamıyorum. Web'de mi çıkmıştı Spider-Man Web'de? Ama bir oyunda da çıktı. Yani hem normal Spider-Man olarak hem de 2099'daki Miguel olarak oynadığımız bir PC oyunu da var. Sadece bunu söylemek istedim. Kendini enjekte ettiği ilaç da aslında Spider-Man olmadan önce bunun ortağı işten ayrılacağını durunca buna illegal bir tane ilaç veriyor. Ve bunu kullanmazsa hayatını kaybedecek. Yani bir bağımlılığı var. O yüzden sürekli o ilacı kendine enjekte etmesi gerekiyor. Yani aslında bir uyuşturucu kullanıyor daha doğruya. Uyuşturucu değil aslında. Ölmek istemiyorsa vücudu iflas etmemesi için o ilacı sürekli kullanıyor. Ama daha yani genli bir örümcek ısırığı almadığı için kendisine bir örümcek DNA'sı eklendiği için daha çok örümcek adam. Yani bir örümceğin çok hissine sahip. Bayağı sevdim ben. Ya olay akışı çok güzel. Filmdeki karakterler çok keyifli. Espri düzeyi çok iyi. Ya mesela ben Marvel evreninde en nefret ettiğim şey yani her filmin Luna Park gibi olması.
Yani espriler çok şey ya, sürekli espri dönüyor. Bir türlü ciddiye alamıyorsun hiçbir filmi. Ha diyeceksin ki Disney yapıyor. Ya abi bunda bence artık bu kafadan çıkmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben bunca senedir artık hiçbir Marvel filmine coşmuyorum. Dizilerini bir iki bölüm izleyip kapatıyorum. Çünkü diyorum ki belki sarabilir. She-Hulk'ı açıyorum. Bir iki bölüm izliyorum. Diyorum ki abi bu ne kadar saçma deyip kapatıyorum. İşte Miss Marvel'ı izliyorum. Bu da saçma geliyor. Kapatıyorum. Yani artık sadece YouTube'dan ya da dizinin son bölümüne bakıyorum. Çünkü nereye bağlanacağını önemsiyorum. Ama artık sinema evrenini çok önemsemiyorum. Yani dedim ki tamam, Endgame'den sonra bitti bu evren. Şimdi yani çünkü artık her iş bana çok kötü geliyor. Ant-Man Quantum da öyleydi. İşte ondan sonra çıkan Black Panther. Ya artık böyle Marvel işlerinin çoğu ruhsuz olduğu için ben sevemiyorum. Son Spider-Man filmini de sevmemiştim. Çünkü senaryosu çok kötüydü. Yani sadece Tobey ve Garfield'ı görelim diye izlediğim bir film olmuştu. Ama ya insanların neden onunla bağ kurduğunu da anlıyorum. Ama yani şu ana kadar benim izlediğim en iyi Spider-Man film serisi şu anlık Spider-Man Miles <laughs> Morales. Yani inanılmaz güzeldi. İlk film de öyle. Across da çok iyiydi. Ve bu devam edecek arkadaşlar. Bu arada filmde olay bitmiyor. Yani sonunda To Be Continue geliyor. Yani devam edecek. Ve gerçekten hikaye beni içine aldı. Çok hızlı geçti zaman. Yani o kadar hızlı ilerledik, inanılmaz güzeldi. Ben de herkese tavsiye ediyorum. Aslında çok spoiler vermekten yanı sıra daha bilgi vermeye çalışıyorum. Bu bilgiler de yeterli. Daha hikayeye dair çok spoiler vermek istemiyorum. Bence gidip bir şans verin, izleyin. Gayet güzeldi. Ben uzun süredir bu kadar keyif almamıştım bir filmden. Animasyon olması da inanılmaz iyiydi. Ben şu anda kullandıkları teknik de çok iyi. Yani animasyon tekniği değil. Bazen bunu izlerken arkadaşım fark etti. Frame'leri bazen garip oluyor karakterlerin ama ben bunu skeçlerine baktığımda aslında bu onların tarzıymış arkadaşlar. Yani bazı frame'ler çok akıcı gelmediğinde aslında bu bir tarzmış. Tarzın ismini hatırlamıyorum ama stüdyonun yaptığı işe göre şey yapıyorum ve stüdyo cidden çok inanılmaz iş çıkarmış. Bu arada Love, Death Robot'ta da bölümleri var. Yani yaptıkları, stüdyonun yaptığı animasyona meraklıysanız onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ve ben bu filme de yani izleyin diyorum ama IMAX'te izleyin. Çünkü IMAX'te cidden sizi güzel bir görsel şölen bekliyor. Ve esprileri de cidden tadında ve yerinde güzeldi. Ben yani inanılmaz keyif aldım ve bu videoyu da çekmemin sebebi bu. Yani keyif aldığım işler çıkarsa animasyon konusunda, film konusunda. Çünkü benim sevdiğim filmler var. Ben böyle sürekli video çekmem.
Ya uzun süredir çünkü artık bir şeylerde hissizleştiğimi düşünmüştüm hayat konusunda, işte yani hayatımla ilgili, yaşadığım toplumla ilgili böyle huzursuzluklarım vardı. O yüzden de böyle kendimi bir şeylere veremiyordum. Uzun süreden sonra böyle bir şey karşıma çıkıp izlerken keyif aldığımda mutlu hissettim kendimi. O yüzden size de tavsiye etmek istedim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Şunu unutmayın ki arkadaşlar, siz de iyi bir çocuk olursanız bir gün Spider-Man'i görebilirsiniz. Spider-Man, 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 Spider-Man.